Görüyorsun. Bu eskimiş bir memleket.
Amerika mı?
Evet, eskimiş yani. Dünyanın en iyi metrosu burada değil. Eskisi olabilir ama en iyisi değil. Yolların tuhaf bir şekilde mesela şehir içi yolların bozuk olduğunu görüyorsun. Zaten Amerika istatistikleri çok saçma. Yani endüstriyel bir cemiyet için utanç kaynağı olacak derecede illiteracy, ümmilik, okuma yazma sorunu var. Ha bu böyle çok böyle patlamalı %60, 70, 40 değil ama endüstriyel bir cemiyet için çok ayıp bir şey. Sonra yani 50'lerden 60'lardan beri işte biz Amerikan malını tanıyoruz değil mi? Yani bu bir maldı. Güzel olmasa bile bu ürünler üründü yani. Dayanıklıydı, kendine göre kalitesi vardı. Öyle bir şey yok. Ve tabii şehirler arasında fiyat farkı var. Amerika gerçek bir federal devlettir. Maliyede tabii farklı rejimler uygulanıyor. Eyaletten eyalete, vergide falan. O yüzden de bir pahalılık farkı var.
Pek sevmediniz yani. O ne abi?
Hayır, ben zaten ve içeride var yani sevmedim değil. Bu sefer bu Amerika yoruyor.
Yorucu, evet.
Yoruyor. Biz tabii kötü bir zamanda gittik yani o Birleşmiş Milletler ama yoruyor.
Birleşmiş Milletler vardı. Çok yorucu bir yer.
Yoruyor yani mesela öbür semtler belki Manhattan gibi değil ama yorucu bir memleket.
Dönüş yolculuğunuz nasıl? Evet.
Yani dünyanın en güzel kütüphanesi orada. Zengin kütüphanelerden birkaçından biri. İşte müzesi öyle falan ama orada bir aksaklıklar var, bir şeyler.
Hani İstanbul'da yorucu derler ama New York İstanbul'dan çok daha yorucu bir yer.
Çok, çok yorucu bir az olduğu halde şimdi.
Yani ömür törpüsü bir yer. Evet. Hocam.
Mesela pis bir şehir ya, insan şaşırıyor bunu.
Çok pis değil mi?
Pis yani, sokakta yürüyorsun, duyduğun yemek kokusunun içinde tarif edemeyeceğim kokular geliyor. Yani demek ki bu adamlar etle birlikte bir takım kimyasal şey kullanıyorlar. Her yerden alıp yiyemezsin çünkü belli yani 3 gün 5 gün bekleyen bir takım paket içinde dürüm gibi şeyler. Yemeyin yani, tavsiye edilmez, olmaz. Gıda meselesini halledemeyen bir memleket yani organik beslenme için hiç halledemeyen bir memleket. Çok ayıp sıhhat bakımından yani bu görülüyor. Ben pislik bakımından tabii oraya laf edemem maşallah yani.